Selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şöyle kısa videolar devam edelim. Uzun videoyu şey olarak çektim. Clash of Clans olarak çektim. Kısa videolarda buradan devam edelim. Ne var acaba elinde? Ops. Pekka destesi oynuyor. Yandı gülüm keten elva. Evrimli muhafızlara bir an önce ihtiyacım olacak. Ama onda Zehir yoktu sanki ya. Var mıydı? Yok, değiştirmiş olabilir biraz. Oynamalar yapmış olabilir. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Prens başka bir şey kurtarmaz bence. Arkasına da okçuları göndereceğim. Pekka'sı yetişirse ne mutlu ona. Yetişti. Ne mutlu ona o zaman. <laughs> Ama bizim okçular var ya. Oh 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 oh. Suyundan da koy. Bayağı bir bitirdiler onu. Gerisini kule halleder. Ben hiçbir şey yapmayacağım şu an. Temiz. Temiz iş yaptık. Şimdi avcı arkasından düşünelim. Abi muhafızları ben başka bir şey kullanacağım. Muhafız kullanmak istemiyorum. Muhafızları Pekka'yı savunmada kullanacağım. Kesinlikle. Abi bunda şey de yoktu. Cellat da yoktu. Değiştirmiş ya. Oynamış. Bak desteği bazı karakterleri değiştirmiş. Neyse canı sağ olsun. Beni ilgilendirmez. Onun kararı sonuçta. Ama dediğim gibi şey kullanacağım. Muhafızları kullanacağım. Pekka için. Şöyle şey alalım. 2 3 güzel. Pekka gelebilir. Ki geldi tahmin ettiğim gibi. Tamam. Muhafızları kullanabiliriz şimdi. Şeyin evrilmesi döndü. Evet döndü. Kesinlikle döndü. Muhafızları en son şeyde kullanalım. Ne olur olmaz. Belki başka bir şey kullanırız. Bir daha iyi oldu böyle olması. Muhafızları bir sonraki sefere kullanalım. Diye diye kullanamayacağız herhalde. Şöyle birkaç tane bunun evrimlisini kullanmıyor herhalde ya. Tamam biz değiştirdik stili o zaman. Hadi okçular, hadi cansınız, hadi.